Selamlar. Hani sınıfınızda bir çocuk vardır. Ne ders dinler ne sınavlara çalışır. Bir de kanka hiç çalışmadım ya düşük bekliyorum der. Ama gider doksan beş yüz alır, siz de sinir olursunuz. Şimdi size o çocuğun sırrını paylaşıyorum. Odaklanarak derin çalışmak. Biz daha normal çalışamıyoruz, nasıl derin çalışacağız dediğinizi duyar gibiyim. Hiç merak etmeyin, öğreteceğim. Önce çalışmayı oyunlaştırıp eğlenceli hale getireceğiz. Masanın başına koşarak gelmeyi öğrendiğimizde de derin çalışmayı öğreneceğiz. Siz videoyu beğenip abone olurken ben de bir kahve yapayım. Sonra da anlatmaya başlayalım. Bu arada bütün yorumlarınıza cevap veriyorum. Yorumlar kanalın büyümesi için çok önemli. Önceki videoya çok güzel yorumlar geldi. Çok teşekkür ederim bunun için. Kahveden sonra görüşürüz. Önce herhangi bir işe nasıl odaklanabiliyoruz bunu inceleyelim. Mesela saatlerce oyun oynadığımız günleri düşünelim. Nasıl saatlerce ekrana kilitlenip kalabiliyoruz? Renkli, bizi sürükleyen bir haritanın içine giriyoruz. Odağımızı kaybedersek oyunu da kaybediyoruz. Bu yüzden sürekli dikkatimizi canlı tutmak zorundayız. Hedeflerimiz, yenmek istediğimiz rakipler, yükselmek istediğimiz rütbeler var. Hedefe giderken sürekli küçük başarılar kazanıp hevesimizi canlı tutuyoruz. Her başarıdan sonra küçük ödüller alıyoruz. Başarı büyüdükçe ödüller de büyüyor. Seviye atladıkça zorluk da artıyor. Gelişimimizi sürekli takip edebiliyoruz. Bu maddeler bizi uzun saatler oyunda tutuyor. Süreçten keyif alıp bağımlısı olmamızı sağlıyor. Demek ki biz de çalışmayı oyunlaştırabilirsek çalışmanın bağımlısı olabilir ve keyif alabiliriz. Çalışmayı oyunlaştırmak. Aşama bir. Çalışma masanda yalnızca çalış ve yalnızca çalışma masanda çalış. Masamız bizim oyun alanımız. Burada yalnızca çalışıyoruz. Reels izlemiyoruz, yemek yerken video izlemiyoruz. Burası bizim çalışma alanımız ve yalnızca bu amaca hizmet etmeli. Ben çalışma odamda çalışmak ve kitap okumak dışında hiçbir şey yapmıyorum. Bir de bu aralar sizler için YouTube videoları çekiyorum. Burada ne film izliyorum ne eğlenceli bir video izliyorum. Bunları yapacaksam gidiyorum başka bir odada yapıyorum. Böylece bu odaya girdiğim anda beynim buranın çalışma olduğu alan olduğunu anlıyor ve ona göre hazırlanıyor. Masamız bizim oyun alanımız demiştik. Oyun alanımızı istediğimiz gibi dekore edebiliriz. Notlar ekleyebiliriz, aksesuarlar ekleyebiliriz. Ama masa dağınık ve karmaşık olmamalı. Mümkün olduğunca sade tutmalıyız. Başta da dediğim gibi çalışma alanı dışında bir yerde çalışmaya kendimizi alıştırmamalıyız. Mesela gidip yatakta çalışmamalıyız. Aşama iki. Dikkatin dağılırsa oyunu kaybedersin. O yüzden çalışırken dikkatini dağıtacak her şeyden uzak dur. Acil bir durum olmadığı müddetçe telefonun yanında tutma. Bildirimleri kapat. Çalışırken bir şeyler kaçırıyorum duygusu hepimizde olur. Bu bende de oluyor, sizde de oluyordur. Bu duyguya yenilmeyin. Çalışırken hiçbir şey kaçırmıyorsunuz. Ayrıca insanlar size ulaşamadığında kıyamet de kopmaz, kırılmazlar da. Yani kırılıyorlarsa zaten onlar gerçek dostunuz değildir büyük ihtimalle. Ayrıca şunu da unutmayın. Her zaman meşgul görünmek havalıdır. Yani bir de çalışırken mümkünse sözlü müzik kullanmayın. Ne bileyim gidip Cem Yılmaz açmayın yan tarafta. Bu odaklanmanızı mahveder. Odaklan yani Cem Yılmaz'a gülerken nasıl çalışacaksın? <laughs> Ben çalışırken kafe ambiyansı olan bir müzik açıyorum genelde.
Bu da benim odaklanmamı sağlıyor. Aşama üç. Parçala, böl, yok et. Ne demiştik? Oyunlarda seviye atlamak için bir görevde saatler harcamıyoruz. Küçük küçük bir sürü görev oluyor ya da bir büyük görevin küçük bir sürü parçası oluyor ve bunda saatler geçiriyoruz. Aynısını çalışmada da uygulamalıyız. Planlama videomda da gösterdiğim gibi günlük görevlerimizi küçük parçalara ayırıp her parça bittiğinde yanına tik koyacağız. Bunlar bize level atlatacak. Ayrıca haftalık ve aylık görevler de oluşturacağız. Aşama dört. Kendini ödüllendir. Oyunlar bize sadece görev yaptırıp level atlatmaz. Aynı zamanda her görevin sonunda küçük küçük ödüller, büyük görevlerin sonunda büyük ödüller verir. Bunu da çalışmamıza yedireceğiz. Mesela bir saat adam akıllı çalıştıysam on dakika Instagram'a bakabilirim. O gün güzel çalıştıysam akşam bir saat oyun oynayabilirim. Bir hafta boyunca güzel çalıştıysam beğendiğim çantayı, ayakkabıyı alabilirim. Aşama beş. Hedefsiz insan şampiyon olamaz, rakipsiz şampiyon rekortmen olamaz. Fenerbahçesiz Galatasaray, Ronaldo'suz da Messi bu kadar başarılı olamazdı. Onları bu kadar büyük yapan, bu kadar başarılı yapan şey büyük rakiplerinin olması. Bu aşamayı oyunumuzun rütbe sistemi olarak düşünebiliriz. Kendimize büyük hedefler ve rakipler belirlemeli ve her gün o hedeflere ve rakiplere ulaşabilmek için, onları geçebilmek için antrenmanlar yapmalıyız. Mesela ben bir yazılım mühendisi olarak kendime dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden birinde Microsoft, Apple vesaire kalıcı bir mühendis, yani uzun süre orada çalışabilecek düzeyde bir mühendis olma hedefi koyabilirim. Bunun için önce okuyorsam okulumu donanımlı bir şekilde bitirmem gerekiyor. Aynı zamanda ben öyle yapmıştım. Okurken çalışmaya başlayabilirim. Sonrasında okul bittikten sonra ya da okurken Türkiye'deki bir yazılım şirketinde çalışmaya başlayabilirim. Bu benim ikinci aşamam. Üçüncü aşamada Türkiye'deki büyük bir şirkette çalışmaya başlayabilir ve burada tecrübe kazanabilirim. Bunu yaparken aynı zamanda dilimi de geliştirmeliyim. Dördüncü aşamada yurt dışında bir şirkete geçiş yapıp hem dilimi daha fazla geliştirmeli hem de yurt dışı tecrübesi edinmeliyim. Beşinci ve son aşamadaysa hayal ettiğim, istediğim o büyük şirkette çalışmaya başlayabilmeliyim ve aslında beşinci aşama son aşama değilmiş. Altıncı aşamada da bu şirkette kalıcı olabilmeliyim. Bu seviye benim hedefimin en üst seviyesi. Ben bu aşamada oyunumun en üst seviyesine gelmiş ve hedefimi tamamlamış oluyorum. Artık buradan sonra kendime artık yolda elde ettiğim vizyonla daha başka hedefler belirleyebilirim. Siz de buna benzer bir yol haritası kendinize çizebilirsiniz. Kendi ilgi alanınızla, mesleğinizle alakalı. Ve önceki videoda ne demiştik? İnsanın tek rakibi kendisi olmalı. Gelişimimizi takip edip sürekli kendimizle yarışmalıyız. Yanımıza koyduğumuz hedefler, büyük insanlar, ne bileyim daha iyi mühendisler vesaire bizim ulaşmak istediğimiz nokta. Yani oyundaki checkpoint noktası olabilir. Bizim ana hedefimiz her zaman dünden, geçen aydan, geçen yıldan daha iyi bir biz olmak. Bunu da unutmamalıyız. Altıncı ve son aşama. Taşı delen suyun şiddeti değil, sürekliliğidir. Başlarda oyunu uzun saatler oynayamayacağız. Ama her gün masanın başına inatla geçip çalışmaya devam edeceğiz ve bu bir süre sonra bize keyif vermeye başlayacak. Bu konuda kaslarımız geliştikçe, odaklanma gücümüz arttıkça çok daha uzun saatler masanın başında kalmayı öğrenebilir hale geleceğiz. Odağın, derin çalışmanın sırrı tutkudur. Biz bu oyunu oynadıkça, sürekli sürekli istikrarlı bir şekilde oynamaya devam ettikçe bu oyundan çok keyif almaya başlayacağız. Çünkü gelişimimizi de göreceğiz, kendimizi de ödüllendireceğiz ve tutkuyla bu işi yapmaya da devam edeceğiz. Bu noktadan sonra artık hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, hiçbir şekilde zorlanmadan uzun saatler çalışabiliyor olacağız. Tebrik ederim. Bu süreci bitirdiysen istikrarlı bir şekilde artık çok güzel, eğlenerek çalışabiliyorsun.
Şimdi nasıl odağını arttırabilirsin? Yani seni bir sonraki aşamaya nasıl çıkarabilirim? Bununla ilgili bildiğim taktikleri anlatayım. İyi beslen, iyi uyu. Az şeker yersen, sağlıklı beslenirsen, düzenli spor yaparsan ki buna düzenli olarak yürüyüş yapmak bile dahil. Yani spor olarak çok kapsamlı bir şey düşünmenize gerek yok. İyi uyursan yaptığın her işe çok daha iyi odaklanabilirsin. Yani sürekli fast food'la beslenip, bütün gün yatıp gece üçe kadar Instagram'da kaydıran bir insanın yarın odaklanabilmesi tabii ki mümkün değil. Ayrıca araştırmalar gösteriyor ki yatmadan önce bir saat kitap okursan ertesi gün beyninin sol lobu çok daha iyi çalışıyor. Ve bu öğrendiklerimizi hatırlamamızı çok daha kolaylaştırıyor. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Ayrıca uyku kalitenizi de bayağı arttırıyor. İyi başlarsan iyi bitirirsin. Mesela ben her sabah kalktığımda önce bir sabahları aktarım toplantım olur on beş yirmi dakika. O toplantıya girerim. Toplantıdan çıktıktan sonra önemli başka bir işim yoksa açarım okuması rahat, keyifli bir kitap. Bir saat, yarım saat okumaya çalışırım. Böylece hem planlama defterimde iki tane maddeyi tiklemiş olurum. Bu beni güne çok daha motive başlatır. Hem de kitap okuduğum için zihnimi açmış olurum ve bu da günün geri kalanında çok daha verimli bir şekilde çalışabilmemi sağlar. Şimdi size basit okunabilecek, keyifli okunabilecek beş tane kitap göstermek istiyorum. Sizin için beş tane kitap seçtim. Hepsi de okuması birbirinden keyifli, akıcı kitaplar. Ee, hepsini roman seçtim. Sonraki videolarda konsept değiştiğinde, konu değiştiğinde başka alanlarda da kitaplar tavsiye edeceğim. Öncelikle çok seviyorum Jules Verne'i. Gerçekten muazzam bir yazar. Çok keyifli kitapları var. Balonla beş haftada onlardan birisi. İnanılmaz akıcıdır. Tavsiye ederim. Çok keyifli. Yani beş haftada dünyayı gezelim bu kitapla birlikte. Stefan Zweig Satranç. Zaten bunu okumayan yoktur. Varsa okusun mutlaka. İkinci kez de okuyabilir. Çok tatlı. Çok kısa ama inanılmaz. Yani bu kadar sayfa bu kadar şey nasıl sığdırdı diye bin kere düşünmüşümdür herhalde. O yüzden bunu da ekledim listeye. Mark Twain'in İnsan Nedir adlı kitabı. Kitap bu kadarcık sayfaya o kadar güzel bir felsefe yerleştirmiş ki gerçekten ben bunu iki üç kez okudum. Bir kez daha okurum. Size de tavsiye ediyorum. Hatta okursanız ya da bu kitaplar içinde okuduklarınız varsa yorumlarda kitaplar hakkında da konuşalım istiyorum. Son olarak iki tane de polisiye ekledim. Agatha Christie'nin. Bayılıyorum bu kitaplara. Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Bunun filmi de var. Hatta filmde Johnny Depp de oynuyordu galiba. Çok güzel bir kitap. Yani o kadar sürpriz sonlu ki gerçekten yani hiçbir ya yirmi otuz yıllık komiser falan da bu kitabın sonunu tahmin edemez herhalde. Onu söyleyeyim ya da Sherlock Holmes gelse o da takip, tahmin edemez. Aynı şekilde bu da öyle. Çok sürpriz sonlu, katilin tahmin edilemediği ve benim en sevdiğim açık ara polisiye kitap olabilir ki polisiyelere bayılırım. beş tane kitap tavsiyesi vermiş olayım. Bundan sonra her videoda beş kitap tavsiye etmeye çalışacağım.
Şimdi videomuza dönelim. Ayrıca bazen olur hiç çalışma isteğimiz olmaz. Yani hiçbir şekilde çalışmak istemeyiz. O böyle günlerde açıp on dakika çalışmak, ne bileyim açıp on dakika kitap okumak çalışma isteğimizi arttırıyor ve sonrasında hiç çalışmak istemesek bile daha fazla çalışabiliyoruz. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Kendi çalışma ritüellerini oluştur. Nikola Tesla tüm perdeleri kapatıp karanlıkta çalışırdı. Beethoven çalışmadan önce kahvesine tek tek saydığı altmış adet çekirdeği ekler, kahvesini içip çalışmaya öyle başlardı. Tarantino senaryolarını tek tek elle yazardı. Bu arada bu kadar uç ritüellere ihtiyacınız yok. Mesela ben her sabah kalktığımda kahvemi yaparım, masama koyarım. Kahvenin kokusuyla çalışmaya başlayabilirim. Bir de sözsüz güzel sevdiğim bir müzik açarım. O koku ve o sesle birlikte çalışmaya başlayabilirim. Siz de buna benzer ritüeller uygulayabilirsiniz. Otobüsü kaçırmamak için çok çalış, akıllı çalış. Başta örneğini verdiğim çocuk var ya. İşte o çocuk bunu yapıyordu. Yani çok çalışmıyordu ama akıllı çalışıyordu. Yapabiliyorsa derin çalışıyordu ve doksan beş yüz alıyordu. Hani hep duyarız az çalış, akıllı çalış diye. Ya bu bir noktaya kadar doğru. Akıllı çalış, yani çok çalışıp akılsızca çalışmaktansa az çalış, akıllıca çalış. Ama az çalışıp akıllıca çalışan diğer insanların önüne geçmek istiyorsan hem akıllıca çalışmalısın hem de çok çalışmalısın. Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun o şiirini bilir misiniz? En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. Çünkü sen ne tarih ne coğrafya, ne şu ne busun. Oğlum Mernus, sen otobüsü kaçırmış bir milletin çocuğusun. Otobüsü daha fazla kaçırmamak için bizim herkesten daha fazla çalışmamız lazım dostlar. Yorumlarınızı, yapıcı eleştirilerinizi merakla bekliyorum. Bu tarz videoların daha fazla ve daha sık aralıklarla gelmesini istiyorsanız abone olup videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.